Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Empress Olivia.
bir numara, bu atın daha önceki yarışlarda herhangi bir derecesi olmaması, potansiyelinin henüz keşfedilmediğini gösteriyor. Yeni bir başlangıç yapabilir.
Mandarin Spirit.
altı numara, Jokey'inin deneyimi ve atın henüz koşmamış olması, bu yarışta sürpriz bir performans sergileyebileceğini düşündürüyor.
Goldie Bear.
iki numara, pist koşullarına uyum sağlama yeteneği, bu atın avantajlı bir konumda olabileceğini gösteriyor.
Royal Fixation.
sekiz numara, henüz yarış tecrübesi olmaması, bu atın potansiyelini gizli tutuyor. Beklenmedik bir çıkış yapabilir.
Gaia.
dört numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, özellikle son üç koşusunda elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor.
Coedana.
üç numara, iki yarışında da ikinci olarak kendini kanıtlayan bu at, çıkış hızını iyi kullanarak mesafeyi avantajlı bir şekilde tamamlayabilir.
Brielle.
iki numara, son yarışında üçüncülük elde eden bu at, pistteki performansı ile öne çıkıyor ve bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Blue Anthem.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve bu mesafede güçlü bir çıkış yapma potansiyeline sahip.
Angelic Bugler.
beş numara, önceki yarışlardaki dereceleri, bu koşuda iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Jeannie May.
yedi numara, Jokey'inin deneyimi ve son yarışlardaki tutarlılığı, bu koşuda avantaj sağlayabilir.
Lady Roxby.
iki numara, uzun bir aradan sonra yarışa katılacak olması, formunu sorgulatıyor ancak potansiyeli yüksek.
Brazilian Belle.
altı numara, mesafe ve pist koşullarında iyi bir performans sergileyebilir. Bu da onu yarışta öne çıkarıyor.
Lord Obama.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında elde ettiği birincilikler onun formda olduğunu gösteriyor.
Dicko the Legend.
dört numara, önceki yarışlarda elde ettiği dereceler, bu mesafede başarılı olabileceğini gösteriyor. Jokey'inin tecrübesi de ona avantaj sağlayabilir.
One More Dream.
iki numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, mesafe konusunda da yeterli deneyime sahip.
Mushika.
üç numara, yaşına rağmen hala güçlü bir performans sergileyebiliyor. Uzun mesafelerdeki tecrübesi, onu bu yarışta öne çıkarabilir.
Showtime Mahomes.
altı numara, uzun bir süre koşmaması, onun için bir dezavantaj olabilir. Ancak önceki yarışlarındaki dereceleri, potansiyelini gösteriyor.
Blue R C.
altı numara, son yarışlarında gösterdiği performans, bu mesafede güçlü bir çıkış yapabileceğini gösteriyor.
Daring Legend.
iki numara, istikrarlı dereceleri ile dikkat çekiyor. Bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Benacre.
bir numara, yüksek handikap puanı ile öne çıkıyor. Bu da onun avantajını artırıyor.
Vince LePrince.
beş numara, son yarışındaki performansı, bu pistteki potansiyelini ortaya koyuyor.
Master Richard.
dört numara, kısa bir dinlenme süresinin ardından geri dönmesi, formunu yeniden bulmasına yardımcı olabilir.
Golden Rainbow.
dört numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Dandy Fitz.
beş numara, son zamanlarda çıkış hızının artması, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
King's Crown.
üç numara, Jokey'nin deneyimi ve atın son dereceleri, bu yarışta iyi bir performans sergileme potansiyelini artırıyor.
Jojo Rabbit.
sekiz numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, çıkış hızını iyi kullanarak öne geçebilir.
Equity Law.
bir numara, son on günde sadece bir kez koşmuş olması, dinç bir performans sergilemesine olanak tanıyabilir.
Honor Your Dreams.
üç numara, istikrarlı bir şekilde iyi dereceler elde etmesi, bu yarışta da şansını artırıyor.
Ready Freddy Go.
iki numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu mesafede etkili olabileceğini gösteriyor.